Kardeşlerim, sahabe kabri ve evliya kabirlerine ziyaret eden bayan kardeşlerimizin şu şekilde bir ihtara ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. Bir velinin ve evliyanın kabrine tesettürsüz vaziyette giren, orada dua etmek isteyen ya da dua eden kardeşlerimiz, İslam dininin kadının örtünme meselesiyle ilgili hudutlarını ihlal ederek bir de velinin kabrine girip o halle orada dua etmeye kalktıklarında olan şeyi söyleyeceğim şimdi size ne olduğunu orada. O evliyanın ruhaniyeti orayı terk eder. O şekilde tesettürüne riayet etmeden kabre giren bu bayanlar yüzünden orada yatan sahabe de olsa, evliya-i kiram da olsa orayı terk ederler kardeşim. Neden biliyor musun? Öyle bir duruma maruz kalmamak için onlara yakışıyor da Allah-u Zülcelal'in izinayetiyle. Bazen görüyoruz türbelerde içeri giriyorlar, ayaklarda bilmem pantolonlar, kafalar açık, kafaya bir tülbent geçiriyor, saçlar gözüküyor. Efendim ben oraya gireceğim, dua edeceğim. Ya sen evliyaya eza ettin yani sen. Sen duayı kabullüğünden bahsediyorsun. Gerçi duayı kabul eden Allah-u Zülcelal ama ben sen oradaki yatan velinin, sahabenin, evliyanın ervah ve ruhaniyetine eziyet ettin. Bir de duayı kabul olmasını temenni edip bekliyorsun bunu. Ve oradan fayda görerek mi çıktık? İyice temelli zarara mı girdik? Artık ettiğimiz duanın onu da Rabbim kabul edecek ama Allah nasıl bunu hoş görür mü? Maalesef şu anda günümüzde nereye varırsak varalım. Şu anda Eyüp Sultan Hazretleri'nin buradayız. Burada da öyle. Bakıyoruz efendim. Ya hiç şey de yok yani sanki. Bir çekinme de yok ya. Yani çekinme de yok. Bak ben bir kardeşiniz olarak şunu söylüyorum. Bu şekilde efendim tesettürsüz bir vaziyette bu veli ve evliyanın kabrine girenler ettiği duayı kabul olmasını umut ederken bak oradan külli bir sürü zarara girip çıkıyoruz yani. Böyle yapmamak lazım. Bir kadının mezarlığa girip de normal vefat etmiş veli ve normal insanların bile kabrine tesettürsüz vaziyette aralarında dolaştığı zaman o toprağın altında yatan erkekler, erkek cenazeler, o kadının yukarıda toprağın üzerinde o şekilde gezmesinden sıkıntı çekiyorlar. Bırak veli ve evliyaların ruhlarını, ruhaniyetlerini. Yatanların kabrine eziyet ediyorsunuz. Mezarlara gidiyoruz şimdi. İşte annesine gelmiş, babasına gelmiş. Allah'ın istediği ölçü ve sınırı ihlal etmiş. Allah muhafaza yani.
Tesettür namına hiçbir şey yok. Vücut hatları namına hiçbir şey yok. Anamın başına Fatiha-i Şerife okumaya geldim. O anayın başına keşke öyle gelmeyeydin, o Fatiha'yı da okumayaydın keşke. Ananı mahvettin yattığı yerde. Bıraksın okuduğun Fatiha'dan bir fayda görmesin o. Anneni mahvettin. Babasının kabrine geliyor. Efendim kızı geliyor, bilmem gelini geliyor, bilmem torunu geliyor. Bir dedemizi ziyaret edelim. Böyle açık saçık, tesettürsüz. Altta yatanların hepsi görüyor. Keşke o dedeyin başına gelmeyeydin. O Fatiha'yı da okumayaydın. Oranın semtinden de geçmeyeydin. Zaten bir faydan yok. Adamlar orada o kadar eza ve sıkıntı içindeyken bir de onları var ya orada mahvediyorsun. Delili nedir bunun? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kabir ehline azap etmeyin diyor. Dünya ehlinin kabirdeki yatanlara günde iki defa yaptıkları işler bildiriliyor. Gece yaptıkları sabah, sabah yaptıkları akşam. İyi şeyse, iyi ise bunlar mükafat görüyorlar. Kötü şeylerse sıkıntıya giriyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu böyle söylemişti. Sen bunun da ötesine gidiyorsun. Oraya varıyorsun böyle saçın açık, bilmem tesettür yok. Aşağıdaki sana diyor ki gelmez olaydın buraya. Benim kabrimin başına gelmez olaydın da şu halde. Beni burada çektiğim yetmiyor gibi bir de sen sıkıntıya düşürüyor. Bir yandan kelime-i tevhidi söyleyip ben Müslümanım deyip Hristiyanlar gibi yaşayan toplumumuzdaki erkek olsun bayan olsun bu tür halde olanların bu tür türbelere girişte ve normal mezarlara gittikleri zaman akrabalarında maruz bıraktıkları durumu bir kardeş olarak, bir mümin olarak uyarı mahiyetinde izah etmek istedim. Allah hepinizden razı olsun.